Arkadaşlar merhabalar. Önce sorumuzu gerekli yerlerden bir bölelim. Şimdi we would have very little of Franz Kafka's works diye bir ifademiz var. Hemen devamında his rebellious friend and fellow writer Max Brod dedi ve buradan kestik. Niye? Çünkü bundan sonraki kısım who virgül artı who ifadesi önündeki Max Brod'la ilgili bize bir ek bilgi veriyor. Şimdi bizim burada fark etmemiz gereken ipucu would verb one yapısı. Yani buradaki would verb one'dan dolayı bizim aklımıza arkadaşlar bir seçenek öncelikli olarak gelmesi gerekiyor. Hangi seçenek bu? Bu but for seçeneği. Yani olmasa, olmasaydı anlamında kullandığımız farklı şekillerde işte without artı isim şeklinde, if it weren't for, if it weren't for artı isim şeklinde ya da if it hadn't been for şeklinde gelen bir yapıydı arkadaşlar. Şimdi e, sorumuza bakalım. Şurayı düzeltelim. Without, if it weren't for, if it hadn't been for ve but for hepsi olmasa olmasaydı anlamında e, birer if clause bağlaçtır. Arkasından bir isim geliyor. Diğer tarafta biz if clause modalları bekliyoruz, değil mi? Would, could, might, would have verb üç, could have verb üç, might have verb üç gibi. Şimdi bizim diyor, bizim Franz Kafka'nın eserleriyle biz Franz Kafka'nın eserleriyle ilgili çok az şeye sahip olurduk. Asi arkadaşı, asi arkadaşı ee, ve arkadaş yazarı Max Brod olmasa olmasaydı. Şimdi diğer seçeneklere gitmeden şu who cümlesini de okuyalım. Max Brod'la ilgili ne diyor? Max Brod Kafka'nın isteğine uymamış. Obey uymak, disobey uymamak. Ne isteğine uymamış? Onun yayınlanmamış kitaplarını yok etme isteğine uymamış. Kimin yararına? Bizim yararına. Yararımıza. Yani Kafka ölmeden önce diyor ki kitaplarımı yok et, kesinlikle yayınlama diyor ama arkadaşı Max Brod onun kitaplarını yayınlıyor arkadaşlar. O yüzden biz asi yazar arkadaşı Max Brod olmasa olmasaydı biz Franz Kafka'nın eserlerinin çok azına sahip olurduk diyeceğiz. Denizli cevabımız olacak. Diğer seçenekler yapıcı zaten uygun değiller. Anlamca da hani biz Franz Kafka'nın eserlerinin çok azına sahip olurduk. Asi arkadaşı Max Brod'dan dolayı, asi arkadaşı Max Brod'a rağmen, asi arkadaşı Max Brod'a bakılmaksızın asi arkadaşı olması durumunda bunların hiçbirisi olmuyor. Dikkat ederseniz but for olmasa olmasaydı anlamında cevabımız olacak. İyi ki Max Brod arkadaşlar yok etmemiş, iyi ki yayınlamış kitapları. Kafka severlere selam olsun diyelim. Görüşmek üzere.